Aa! Oha, neredeyiz lan biz?
Lan?
Mahmut, bunun ne işi var burada?
Nereye düştük? Ne oluyor oğlum lan, nereye geldik?
Bismillahirrahmanirrahim. Nereden düştük öyle biz? Ulan neredeyiz biz böyle? Allah'ım ya Rabbim.
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Sus be, ne benim yüzümden? Sen dedin abi tuşa bas diye.
Yo ben demedim, fakir dedi.
Lan benim günahım yok. Ben evde uyuyordum.
Of ya, durun durun. Şu Mahmut'tan şimdi anlarız ne olduğunu. Mahmut abi ne oluyor Allah'ını seversen ya?
Hani ne oluyor la, siz rüyadasınız.
Rüyada mıyız?
Ne?
Kimin rüyasındayız?
Hani ben ne bileyim la, birinizin rüyanısındasınız.
Bir dakika, evde kim uyuyordu?
Aa!
Fakir, senin rüyandayız. Ne yapacağız lan burada?
Lan bilmiyorum. Ben de diyorum nasıl geldim? Ben uyuyordum en son. Beynimin içine mi girdiniz? Aha, ne haber?
Of of arkadaşlar, neyse hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben biraz iyi değilim, kusura bakmayın. Gökten aşağı düştük az önce, gördünüz değil mi? Bu arada videoyu beğenin de arkadaşlar, bir kendimize gelelim. Mahmut abi, bu elektrikli teller niye?
Hani la buradan çıkmayın diye.
Çıkmayak diye. Lan sen manyak mısın?
Hani rüyadasınız diyorum, inanmıyor musun la? Çıkmanız yasak buradan. Fakire kızacaksın.
Aa, fakiri uyandırırsak rüyadan çıkarız.
Ha fakir uyan lan, uyan lan.
Evet. Lan uyanmam ya.
Uyan fakir uyan, elektrik çarptı.
Lan bırakın beni.
Elektrik çarptı.
Dövüyorlar. Adam dövüyorlar.
Uyansana oğlum, uyan lan, uyan lan.
Gel buraya, gel buraya.
Hayır ya, ben buradan kaçmak istiyorum. Sizle birlikte.
Ya biz de kaçmak istiyoruz fakir, dalga mı geçiyorsun? Bir dakika, burada bir şey yazıyor.
Aha.
Görevler.
Görevler yazıyor.
Küçük bir ev inşa et. Bir yavru koyun edin. Yavru koyunu nereden bulacağım ben rüyanın içinde?
Yavru koyun mu?
Ulan ne koyun? Mahmut abi sen satıyor musun bunlardan falan? Ha, satıyor lan.
Hani tabii zaten la.
Bir dakika bir dakika.
Aha.
Fakirin rüyasında bile Mahmutlar satış yapıyor Sakar.
Allah, bir de parayla satıyor.
Hey.
Parayı nereden bulacağız?
Mahmut çok pahalıya satıyorum. Ben de para ne arar? Benim rüyam böyle olmaması lazım.
32 tane altına koyun veriyor. Bir dakika, ne yazıyordu orada, bir daha okuyacağım. Bir yavru koyun. Yavru koyun istiyor bir de.
Abo, yavru koyunu nasıl bulacağız?
Oo.
Ulan Sakar fakir. Ya benim sizden çektiğim ne ya? Kırın şu ağacı, kırın. Kazma falan yapalım bari. Lan oha, kapı buldum burada.
Tamam abi, kırıyorum.
Fakir, Sakar gelin gelin. Kaçacağız buradan.
Ne kapısı?
<laughs> Lan.
Kapıyı aç.
Aa, kilitli, görmüyorsunuz mu? Ben burayı kilitlemişim demek ki.
Bir dakika bir dakika. Mahmut yoksa onu da mı satıyor?
Evet.
Onu da satıyor.
Hani fakir koydu la bundaki fiyatları.
Ulan bu Minecraft'ı var ya, Mahmutlar ele geçirecek, siz görün.
Allah'ım yarabbim, odun kır.
Hadi bir dakika şimdi. Benim buradan kaçmama gerek yok ki. Hadi kaçırın beni. Oturdum bekliyorum sizi.
Nerede bu fakir? Ben seni kaçıracağım, kaçıracağım.
Oğlum sen ağzını yüzüne, ağzını yüzüne kırarım.
Kaçıracağım ben seni.
Tamam lan, tamam, şaka yaptım. Şaka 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 şaka.
Allah Allah.
Seni döverim ha.
Dur şimdi bir saniye. Mahmut ne istiyor bizden? Altın istiyor. Aa, burada altın bloğu var. Taş da var.
Nasıl kıracağız ki?
Burada taş var.
Tamam, bir tane kazma yapsın birisi, taş kırsın bize de versin.
Ben yaptım. Taş kazma yapacağım şimdi size.
Lan sınırsız mı taş?
He, benim hayallerim böyle.
Ulan hayalinde bile fakir bu çocuk ya.
Ver onu bana.
İnsan elmas falan görür.
Ama abi, ne yapacağız, bir şey diyeceğim, bu çok fazla altın istiyor. Burada bir tane altın var.
Al. Bu da senin.
Ya bilmiyorum Sakar, dur. Bu kazma. Aa bir dakika. Biz bunun altını nasıl kıracağız Sakar?
Bilmiyorum abi, kır
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Fakir şu rüyanda artık şey gör. Demir kazma, demir kazma lazım. Kıramayız yoksa bunu.
Demir kazma mı? Dur bir dakika, hayal edeceğim şimdi. Hayal edince hepinizin eline demir kazma gelecek.
Nasıl? Demir kazma mı gelecek?
Hadi.
İnanmıyorum.
Evet.
Arkadaşlar siz de bu sırada videoyu beğenmediyseniz hala unutmayın, bir beğeni atın bakalım. Hadi doktor ailesi gücünüzü gösterin. Şuradan bir kurtulayım Allah için.
Geldi.
Lan aa, kazma geldi. Vallahi geldi. <laughs>
Sakar sana da geldi mi?
Lan bana da ver, bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Ulan ben çok zekiyim ya. Hemen kıralım şunu. Aa, bu da sınırsız.
Hepimize geldi.
Bana da geldi.
Oy. Arkadaşlar şöyle hemen kıralım. Kırın kırın. Aa, ben fırın yapayım. <laughs> Bu elektrikler çok fazla elektrik ya.
Allah!
Fırına gerek kalmadı ki. Aa, sıcak.
Evet, ben biraz taş kıracağım o yüzden.
Doğru.
Aa!
Kömürü falan nereden bulacağız?
Tamam.
Bir dakika dur. Ondan mı satıyor
Odun
Satıyor, kömürü
yoksa?
orada.
de satıyor.
Odun var burada.
Evet. Onu da satıyor.
Bir dakika, burada bir şey daha yazıyordu. Bir ya. Aa Sakar, sen de tarlayla ilgilen. Yavru koyun yapmamız için koyunları çiftleştirmemiz gerekiyor.
Nasıl yapacağız onu?
Aa abi şey yapsak belki yumurtadan yavru koyun çıkar direkt.
Onu da satıyor Mahmut.
Hayır yumurtadan belki direkt yavru koyun çıkar.
Oo! Her şeyi satıyor.
İnşallah yavru çıkar. Eğer yavru çıkarsa ona gerek bile kalmaz arkadaşlar. Şöyle altın, ay dur ben şey kıracağım ya. Şöyle arkadaşlar hemen fırın yapmam lazım bir sürü. Kırıl kırıl kırıl. 8 tane oldu. Bu taşlar nereye gidiyor ya?
Oo.
Şunları da alayım.
Birkaçını normal elimizle ısıtacağız abi. Kömürü 3 altına veriyor.
Abi ben bunları büyütüyorum.
Ya fakir, sen hiç fakir olmamışsın gerçekten. Şuradaki odunu kır, onu da yakıt olarak kullanabiliriz.
Tamam.
Sanki odunla pişmiyor bu. Allah Allah, ben bir tane daha fırın yapayım. Bir tane daha yapayım. 3 tane fırında hızlı olur arkadaşlar. Şöyle hemen koyalım. Şunları da kırayım.
Abi.
Şunları şöyle yapalım. Efendim Sakar. Şöyle.
Heh, gel gel bunları büyüteyim mi ben? Ekmek yapalım.
Tamam, sen bunları büyüt. Ekmek yap. Ben de hemen şuradaki altınlara bakayım. Bunlar pişiyor.
Koyunlar ne yer?
Koyunlar. Aha işte Sakar yaptı.
Ekmek ye.
Hayır, ekmek değil.
Ekmek mi yer?
Bir saniye. Sakar manyak mısın sen? Buğday yer. Buğday, sakın ekmek yapma.
He tamam o zaman yapmıyorum.
Şunları şöyle alayım.
<laughs>
Arkadaşlar kazmamız var. Altınlarımız pişiyor mu? Pişiyor. Bir tanesini alayım şöyle.
Bir tane kömür al yapacağım. Yaptım bir tane kömür.
Tamam. Sakar sen de o sıra şuradaki ağacı kırmaya çalış.
Buraya koydum.
Ufak bir tane ev yapmamız lazım. Sen de evimizi yap. Arkadaşlar ben de biraz dinleneceğim. Bu bayağı uzun sürecek. Şuradakileri de alayım. 37. Bunların yakıtı bitmiş. Tamam. 37 tane oldu.
Tamam koyuyorum ben bunu.
Şuradan bir tane koyun alalım. 5 tane altınımız kaldı. Anahtara da 38 istiyor. Bayağı bir daha altına ihtiyacımız var. Fakir.
Heh.
Bak koyunu aldım.
O koy bakayım.
Hop.
Ya
Koydum, siyah çıktı.
Abi sen bitirdin evi.
büyük çıktı. Yavru çıkmadı.
Evi bitirdin mi? Ne ara bitirdin lan? Aa, bu nasıl ev?
Ev işte.
Şöyle bakayım bir. Şurayı keşke kapatsaydın Sakar ya.
Dur kapatıyorum, odun kalmadı.
Tamam, evimizi inşa ettik arkadaşlar. Şimdi fakirin de bir tane koyun alması lazım. Hadi fakir ya.
Abi 50 altınım var ya, vermek istemiyorum, eve götüreceğim.
Hayır ya ver.
50 altın mı? Daha da pişiyor. Tamam, anahtar da alacağız da. Hadi hadi hızlı olalım.
Ya eve gitmek istemiyorum ya. Ben burada kalacak. Aldım.
Sakar o koyunu sakın diyeyim aşağı atayım deme ha.
Hop.
Koy bakayım yere.
Bakın şimdi ben küçük koyun çıkaracağım, izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Oo, kaçın. Aa, olmadı.
Al sana küçük koyun. Sakar ver bakayım şu şeyleri, buğdayları bana.
Ne yapacağım?
Çiftleştireceğim de yavru koyun yapacağım. Geçelim artık burayı.
Kaç tane istiyor? Bak 4 tane var.
Ver bakayım. Şimdi arkadaşlar bunlardan bir tane yavru koyun elde edeceğiz. Şuna bir tane verelim. Bir tane de buna verelim. Şimdi bunlar çiftleşip yavru bir tane koyun verecekler. Aha da oldu.
Aa geldi. Aşağı atayım mı?
<laughs> Hayır saçmalama.
Ha, şaka yaptım.
Durun durun. Mahmut abi görevi tamamladık.
Hani tamam la o zaman şimdiki görevinizi yapın.
Şimdiki görevimiz ne ya?
Hani bir tane daha göreviniz var ya.
Nasıl bir tane daha? İki tane görev var burada ya. Küçük bir ev yap diyor, bir de yavru koyun diyor. Şu anahtarı nasıl alacağız?
Ben şimdi anahtar satın alacağız.
Bakayım bir. 38 mi? Mahmut abi indirim yap ya.
Hani yok indirim filan. Alın valla para ihtiyacım var.
Allah'ım. Sakar altınlarını ver bana. 5 tane var bende.
Bende 33 tane var.
Dur bende hiç altın yok. Full bunda var.
33.
33 mü? Ver ver yeter.
Dur bir tane daha ısıtacağım. Bunu da yanımda götürürüm.
Oğlum versene fakir. Ne ısıtıyorsun ya? Yeter o kadar.
Al bunu.
Vallahi 2 saattir burada bekliyorum ha. Ver bakayım şunu. Heh, aldım anahtarı. Hadi görüşürüz Mahmut abi. Allah'a emanet ol.
Hadi aç aç.
Bir tane altın çaldım.
Arkadaşlar şimdi açıyorum. Allah'ım inşallah buradan kurtuluruz. Hadi bakayım. Çekelim bakayım bir açayım şunu hemen. Hop. Açtım işte bu be.
Aha.
Açıldı.
İlk ben ineceğim. Hadi bakayım eve gidiyoruz.
Geliyor.
Aa lan bunlar ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah saldırın şunlara.
Ölün lan.
Bunlar kim? Allah şu ayı hatırlıyorum, öldürmüştüm ben bunu. Bu kim ya? Gel bakayım buraya.
Abi yardım edin, yardım edin. Abi yardım edin, ölüyorum.
Tamam ben de bunu öldürüyorum Sakar, ne yapayım? Allah Sakar lava düştü, inşallah çıkar. Aha bunu kestim valla. Gel bakayım bir. Sen de öldüreceğim.
Ben de birini kestim.
Ana bilgisayar parçaları çıkıyor bundan. Sen de öl bakayım.
Ha, benden de kablo çıktı.
Fakir yardım et, fakir yardım et, ölüyorum.
İşte bu da öldü. Çekil Sakar.
Aa, kılıç buldum.
Hop internet kablosu ne alaka ya?
Bana da çıktı, internette çıktı bana.
Aa, biz ne yapacağız burada? Allah birisi ölmüş. Şuna bakın.
Abi bak burada ne var?
Bu ne la? Görev bitince kapı açılacaktır. Aa bundan bahsediyor.
Görev ne?
Hadi görevi bitirek, görev ne?
Bilmiyorum ki görevin ne olduğunu Sakar. Allah Allah.
Allah Allah.
Dur bakayım şu kapıyı açmayı deneyeceğim. Açtım.
Aha.
Allah. Görev bunları öldürmekmiş ya. Hemen şunları alayım.
He. Allah!
Geliyorum. Allah. Bu ne la? Aa Mahmut.
Bu ne?
Selamun aleyküm Mahmut.
Aleykümselam.
Ne yapacağız biz burada? Bir sürü sandık var burada ya.
Oradaki görevleri yapın bakalım.
Aha. Görev mi? Bıktım ya. İçim dışım görev oldu ha.
Ne diyor? Doğru sandığı bul, içindeki görevi yap.
Doğru sandığı nasıl bulacağız ya?
İçindeki görevi yap.
Şuraya bakayım.
Oo.
Hadi bulalım.
Boş boş. Bunların hepsi boş ama. Boş.
Neyse bulacağız, bulacağız.
Burası da boş. Burası da boş. Allah Allah. Şu yukarılara falan bakayım bakalım. Burada da yok. Şunda. Onda değil. Aa buldum. Buldum buldum. Ne yazıyor? Dur kitap çıktı bir saniye. Dövüşçü Mahmut'u öldür, anahtarı kap diyor. Aa bu dövüşçü Mahmut.
Dövüşçü Mahmut sen misin?
Hadi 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 dövek dövek dövek.
Koy bakayım.
Ama benim kılıcım falan yok. Fakir seni dövmen lazım.
Tamam çık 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 koy hemen iki yumruk.
Koyayım. Allah şu tipine bak. Bu ne lan?
Oh.
Bismillah. Vurun şuna. Fakir öldür şunu.
Al lan al lan al
Allah fakir dövüyor valla. Fakir vur şuna. Oha ölüyor arkadaşlar.
Gel Öldü.
Yes, anahtar çıktı içinden. Aldım. Aa, bu farklı, bendeki farklı.
Anahtar burayı açmaz ki. Şifre istiyor abi, bu anahtar istemiyor ki.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Nasıl ya? Bir saniye Sakar çekil bakayım bir. Hop. Bunun şifresi ne olabilir ki? 1, 2, 3, 4 değil. Aa 0 0'mış, buldum. Gelin gelin.
Aa.
Allah bismillah. Bu ne la?
Abi sandık var, kılıç var.
Aa kılıç çıktı. Aldım vallahi bir tane.
Benim kılıcım var ki.
Ben de aldım.
Bu ne la?
Hey, dikkat et.
<gasps> Labirent. Sakar dikkat et. Allah buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle galiba hoppa hop.
Burası boş.
Allah. Boş mu? Nasıl boş ya? Allah. Çekil fakir oradan.
O tarafa geçemezsiniz.
Çık bakayım Allah. Geçeriz geçeriz. Çekil bakayım bir.
Kırdım lazeri.
Buradan geçelim şöyle Allah. Aa burada da lazer var galiba. Yo bunu fakir kırmış.
Yok yok, kırdım az önce.
Allah bu ne lan, televizyon adam küçük ama.
Aa.
Öldü bu. Aa bir tane daha var. Sakar bunu sen öldür.
Çık öldürün çıkın. Ya yeter ha.
Ben öldüreyim.
Küçücük. Allah yanlış yere geldik. Çıkmaz sokak.
İç içe geçmeyin ya. Sakar geriden gel.
Al abi.
Öldür onu, öldür, çekil.
Tamam öldürdüm.
Allah burayı da geçelim. Şuradan Allah. Aa Sakar su var. Bu ne la? Oğlum oyun mu oynuyoruz biz de?
Abi.
Ana.
Aa burada elmasa bir not satıyor.
Abi bu robot ha.
Elmasınız var mı?
Baksana bak burada fakir gerçek var. Bak fakir.
Ya dur bir Sakar ya. Kafamı karıştırıyorsunuz. Mahmut bu da neyin nesi?
Şimdi sizlere anlatıyorum. Buradan sadece iki kişi kurtulabilir.
Nasıl iki kişi kurtulabilir? Saçmalama Mahmut. 3 kişiyiz biz. Son bölüme kadar geldik ya.
Hayır, iki kişi kurtulabilir. Şimdi benden bu kitabı alıyorsunuz ve hemen öğreniyorsunuz her şeyi.
Kitap mı? Ne kitabı la? Aa kitap satıyor. Not diyor. Ne notu bu ya?
Öğreneceksiniz. Alın o kitabı.
E bende hiç elmas yok ki. Sakar elmas ver.
Bende de yok.
Fakir sende vardır. Bak kaçıyor.
Ya git ya, yeter be.
Fakir elması ver vallahi keserim.
Yeter be. Hayır ya, donuma sakladım son elmasım.
İyi tamam o zaman. <gasps> Elması var gerçekten. Ver la onu bana.
Donuma sakladım.
Sakar o zaman ikimiz gidiyoruz. Fakir burada kalıyor.
Hayır ya, hayır. Ben alacağım o zaman notu. Aldım. Ne yazıyor?
Ver bakayım bir.
O Sakar. Kardeşim. Abi şunu okuyor dursun. Koş koş koş.
Bu ne arkadaşlar, okuyalım. İki kişiden ikisinden birisi eve gidiş portalı.
Aa, geçtim.
Doğru olanı vur ve buradan kurtul. Not seçtiğin kişiyle gidebilirsin. Diğeri burada kalacak. Lan gitmişler. Lan beni sattınız. Ya arkadaşlar biliyordum böyle olacağını. Mahmut ne yapacağım lan ben şimdi?
Ahaha, burada kaldın.
Ulan bir de oha diyor. Ya arkadaşlar ben şimdi hangisine gireceğim? Ulan iki kişi beni sattı. Sakarla fakir. Eğer arkadaşlar Sakarla fakire kışkırtma yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Cidden çok sinirlendim bunlar. Artık zamanı geldi ya. Vallahi sinirlenmeye başlıyorum. Mahmut abi sen ne alacağın olsun. Bıraktın beni burada. Nasıl kurtulacağım lan ben? Allah'ım ya. Mahmut'u mu öldürsem seni mi öldürsem acaba?
Hayır, beni öldürme.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Yapacak bir şey yok. Aa bir dakika, bilgisayar var.
Hayır.
Bir dakika. Bilgisayar. Aa lan internete bağlanırız. Bir dakika arkadaşlar hemen şöyle koyayım. Laptopu da şöyle koyayım. Açalım bakayım laptopu, tamam.
İnternet. Mahmut abi internetin var mı?
Hayır yok.
O telefonunu biliyorum Mahmut. Aç internetini, bağlanacağım, Sakarla Fakir'e ulaşacağım.
Of tamam açıyorum.
Aç aç. Arkadaşlar ben Sakarla Fakir'e ulaşmaya çalışacağım. Bilgisayardan artık umarım ulaşırım. Sizler de videoyu beğendiyseniz mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayarak diğer videoları izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Şans dileyin bana. Açtım Mahmut abi.
Tamam açtım.